İşimin uzmanıyım seyircileri. Bugün İzmir Gaziemir'deyiz. Gaziemir'de yenilenen yüzüyle yepyeni bir konsepte hizmet veren Trio Apart Otel'deyiz. Trio Apart Otel'in müdürü Zahide Hanım şu anda yanımda. Kendisi bize otel hakkında çok güzel bilgiler verecek ama zaten görselleri de görüyor seyircilerimiz. Ben şimdiden başlayayım. Zahide Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizi burada ağırladığınız için ayrıca teşekkür ediyorum sizlere.
Çok teşekkür ederiz biz de aynı şekilde.
Gelir gelmez çok teşekkür ederiz.
Sizler de hoş geldiniz.
Gelir gelmez Zahide Hanım bizi güler yüzüyle karşıladı zaten. Gönülleri fethetti. Siz de görüyorsunuz şu anda bizi nasıl karşıladığını zaten görüntülerde.
Rica ederim.
Şöyle ki ben şimdiden başlamak istiyorum. Siz aslında otel anlamında tecrübeli bir insansınız ama burası yenilenen yüzüyle yeniden hizmete girdi. Siz de yeni başladınız sanırım burada, doğru mudur?
Doğrudur. İzmir'in güzide ilçelerinden birisi olan Gaziemir'de 15 yıldır var olan bir otel aslında Trio Otel. Yaklaşık 4-5 ay öncesine kadar tekrardan yenilendi. Yenilenen yüzüyle Gaziemir'de artık Trio Airport Otel olarak hizmet vermeye devam edecek. Başta lobisi olmak üzere şık ve özel tasarlanmış misafirlerimiz için odaları olsun. Çeşitli farklı tipte tabii odalarımız da mevcut. Gördüğünüz gibi şık ve özel tasarlanmış odalarımız. Kahvaltı salonumuz teras katında çok güzel bir kahvaltı salonumuz var, restoranımız var. Bu şekilde oda ve kahvaltı şeklinde misafirlerimize sunum tasarlanmış, güzel tasarlanmış bir sunum yapmaya çalışıyoruz.
İzmir manzaralı bir kahvaltı salonu mu? O zaman misafirlerimizi müthiş bir şey bekliyor.
Kesinlikle evet, tamamen manzaralı. Evet, evet, sizler de aynı şekilde. Bu şekilde tasarlanmış bir otelimiz var. Dediğim gibi farklı tiplerde yaklaşık 22 odamız bulunuyor otelimizin içerisinde.
Siz sürece nasıl dahil oldunuz? Ne zaman dahil oldunuz? Eliniz nerelerde değdi?
Yaklaşık 3-4 aydır beraberim işletmecilerimle. Yani elimizden geldiğince hep birlikte bir aile ortamı, sıcak bir aile ortamı şeklinde çalışmaya çalışıyoruz.
Siz bu işte tecrübelisiniz değil mi?
Profesyonel ekibimizle açıkçası. Evet, yani turizm sektöründe yaklaşık 4-5 yıllık bir tecrübem var açıkçası ve hani her sektörün kendine has bir mutfağı vardır bilirsiniz. Turizm sektöründe ben mutfağından yetişmeye geldim diyebilirim.
Öncelikle ben ilk etapta otelcilik sektöründe belgör olarak başlamıştım. Daha sonrasında resepsiyonda ve burada otel müdürü olarak görev yer alıyorum. Bu şekilde bir turizm sektöründe otelcilik alanım oldu.
Her alanda otelcilikte bilginiz var. Otelciliğin her alanında. Zaten bu çok belli oluyor.
Çok teşekkür ederim.
Profesyonel bir hizmet veriyorsunuz burada.
Çok teşekkür ederim. Profesyonel anlamda bütün ekibimizle birlikte yani otelcilik sektöründe tamamen aslında misafir memnuniyeti odaklı çalışılan bir sektör, hizmet sektörü açıkçası, turizm sektörü.
Tabii ki. Kaç kişi var burada şu an çalışan?
Şu anda 10 kişi çalışıyor mevcut durumda. Pandemiden dolayı tabii ki.
Hı hı.
İlerleyen zamanlarda da kadromuz biraz daha artacak tabii ki.
22 odalı bir tesis değil mi?
22 odalı bir tesis kesinlikle. Farklı tiplerde oda tiplerimiz var. Suite odamız var.
Zaten şu anda suite odadayız.
French.
Suite odayı gösteriyoruz.
Evet, suite odayı gösteriyoruz şu anda. Double yataklı, twin yataklı, iki ayrı yataklı gibi çeşitli tipli odalarımız da mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde bir tasarlanmış konforlu bir konaklama hizmetimiz var.
Burası isminden de anlaşılacağı üzere havalimanına yakınlığı konumuyla çok tercih ediliyor değil mi?
Kesinlikle evet, çok güzel bir yere değindiniz. Gaziemir mevkisi olarak özellikle merkez konumda yer alması tabii ki çok büyük bir avantaj oluyor.
Hı hı.
Misafirlerimiz açısından da hem havalimanına yakınlığı, İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na yakınlığı var.
Hı hı.
Hem İzmir Fuar'a yakınlığı var aynı zamanda yeni kurulmuş olan.
Hı hı. Çok turist alan bir bölge burası.
Aynen, kesinlikle turist alan, serbest bölge, İTOP, organize bölge gibi birçok açıdan hem firmaların hem işte yabancı turistlerin konakladığı bir tesis diyebilirim.
Hı hı.
Hani bu bölge o amaçla tercih edilebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve dediğim gibi 15 yıldır zaten hani var olan bir firmaydı burası. Şu anda yaklaşık 4-5 ay öncesinde yenilenen yüzüyle tekrardan hizmet vermeye başladı diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Ben hemen şuraya da pas atmak istiyorum. Pandemi kurallarına uygun hizmet veriyorsunuz değil mi?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki de çünkü sağlık hepimiz için çok önemli.
Kesinlikle.
Çok zor bir süreçten geçiyoruz bütün ülke ve bütün dünya olarak açıkçası.
Hı hı. Hı hı. En çok etkilenen sektör de sizsiniz ne yazık ki.
Kesinlikle maalesef ki en çok etkilenen sektör biz olduk. Tabii ki de birçok firmalar, birçok sektörler etkilendi bu süreçten illaki ama turizm sektörü biraz daha fazla etkilendi diyebilirim o açıdan.
Hı hı.
Bunun için tabii ki elimizden gelen bütün önlemleri almaya çalışıyoruz. Misafirlerimizin sağlığı ve hijyeni bizim için çok çok önemli. Dezenfekte her katlarımızda, odalarımızda, dezenfektemiz lobimizde aynı şekilde var ve bütün odalarımız HK Housekeeping'imiz tarafından bütün temiz ve hijyenli bir şekilde dezenfekte ediliyor.
Maskeyle, eldivenle zaten hizmet veriyorsunuz.
Tabii ki de maske ve eldivensiz hiçbir şekilde çalışmıyoruz.
Hı hı.
Ve konuklarımıza da aynı şekilde hem maskeli biz de maskeli bir şekilde mesafe kurallarına uyarak elimizden geldiğince hem kendimizin hem de karşı tarafta konuklarımızın, misafirlerimizin sağlığı açısından bu şekilde önlem ve tedbirler almaya devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Pandemi devam ettiği müddetçe inşallah Yakın zamanda tabii ki bu süreçten kısa bir vadede kurtulursak daha iyi olacak tabii ki.
Hı hı. İnşallah. Özellikle turizm kazansın, İzmir kazansın, siz kazanın değil mi? <laughs>
Evet, evet, iyi ki inşallah o şekilde olur diye temenni ediyoruz biz de.
Ben size en kolay ulaşabilecekleri iletişim adreslerini ve sosyal medya hesaplarını da hemen alayım. Bütün yerli ve yabancı turistler, firmalar, kişisel konaklama için de tabii ki size sosyal medya hesaplarından ve bütün iletişim numaralarına ulaşabilirler değil mi?
Tabii ki de ulaşabilirler efendim.
Sizinle de hatta iletişime geçiyorlar direkt olarak yanılmıyorsam.
Evet, direkt olarak benimle de iletişime geçiyorlar. Misafirlerimizi karşılama açısından telefonlarda vesaire firmalarla görüşmelerde her konuda ben ilgileniyorum. Ben yardımcı olmaya çalışıyorum misafirlerimize. Burada kendilerini evinde gibi hissetmelerini istiyoruz. Burası hani otelden ziyade kendi evleriymiş gibi görmek, o şekilde misafirlere sıcak bir karşılama ve ihtiyaçlarına hitap edebilme, çözüm üretebilme anlamında. Özellikle ön büro ekibi açısından otelin kalbi olan bir alanda çalışmaya devam ediyoruz ve bütün personelimiz tabii ki aynı şekilde hassas ve özenli şekilde çalışıyorlar. Bu şekilde misafirlerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Konforlu.
Misafirlerinizi bekliyorsunuz siz de burada.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri ağırlamaktan çok memnun oldum. Trio Airport Otel ailesi olarak özellikle çok mutluyuz sizi ağırlamaktan. Tekrar devamlılığınızı umut ediyorum. Her zaman bekleriz sizi.
Biz zaten bundan sonra adresimiz belli, buradayız. Ekip arkadaşlarımla birlikte çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Efendim Trio Airport Otel'den şimdilik bizden bu kadar. Sizi görsellerle, müthiş görüntülerle baş başa bırakıyoruz.